Herkese selam arkadaşlar. Ben T Hamza YT işte. Bugünkü videomuzda Standoff 2 kasa açılımı yapacağız. Ama çok fazla kasam yok gördüğünüz üzere. Yani bir tane daha kasa alalım şuradan. Almayı unutmuşum. Evet. Gördüğünüz üzere bir tane şundan alak veya Fable Box alalım. Şuna bak. Bu daha iyiymiş. Tamam. Başlayalım o zaman. Şuradan sıra sıra açmaya devam edelim. Yani bazı şeyler çıkarsa güzel geliyor. Güzel geliyor. Güzel, tamam. Mesela şu an ben bunu çıkarttım. Bu kaç G mesela? Oradan bakalım. Markette bul. 0.13'müş. Yani satarsak alırmışız. Ama nadir bir şey satacağız. Ondan sonra onların parası gelecek. Devam edelim. Hadi be. Ya süreli bir şey gelmesin abi. Süreli bir şey verme. Ha bak bu olur. Ha güzel. Bak common'muş. Devam edelim. Güzel, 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 güzel. Devam. Yani bu videoda yani bir 5 like istiyorum arkadaşlar. Ya süreli olmasın hadi be. Bunları satabilir miyim bilmiyorum. Satamam ki bunları sürelileri. Ya Desert Eagle gelsene gelsene abi gelsene, o para ediyor. Yani gold yani. <laughs> Devam edelim. Bak bunlarda süreli bir şey yok. Yani ben şansım benim çok yaver gitmiyor. Devam edelim. Ah hadi hadi yes be. Yes be. Rare Ender. İyi paradır. İyi para, iyi para. Devam edelim. İyi, iyi, iyi. Sniper. Common'mış. Sıradan yani. Devam edelim. Bak Raving Box. Bir sürü sıradan var bu Raving Box'larda. İyi bu da, iyi bu da. Fable Box bak. Fable Box benim favorim. Favori şeyim yani. Favori kutum benim. Hadi. Ama ben böyle olursa anlaşamayız ki. Hadi devam edelim. 2 dakika oldu video. 2,5 dakika. Devam edelim. Bundan sonra maç yaparız. Kasarız yani kutu. İyi tamam, bu da iyi. Devam edelim.
Hadi AKR. Yes be. Abi en sevdiğim be. Unkam'ın son kutumuz. Devam edelim. Haydi. Geldi mi? Ah be. İyi, bu da iyi iyi. Unkam'ın. İşte böyle. Şunları <laughs> nevlikten bir çıkartalım. Evet. Gördüğünüz üzere. Bunlar iyi. Yani nasıl desem, bunlar bazıları süreli bak. Mesela şu yukarıdaki 3 tanesi süreli abi. Hiç sevmiyorum ki. Ya kuşanalım şunları da. Kuşan. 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 AK'yi kuşanırım. Bu AK'yi satmam. Aynısından çıkmış. Şunun birisini satak. 14 şeye satılıyormuş. İyi, şunu satak. 0.16. İyi, 2 lira kar ederiz. Sat. E sattım ya. Allah Allah. Oyuna mı satıyorum? Bir dakika. Ben onu nereye sattım? Ha. Satıldı. Yes be, aldım. Satılmış. 0.16 sattım be. Bak bu iyi para ediyor. Ben pompalı çok kullanmıyorum ama güzel. Ben bir tezgah açayım. <laughs> Herkes tezgahımın üstünde. Gene geçen tezgahım. Bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sattık. Gerçekten mükemmel bir buluş oldu. Güzel bir buluş oldu. 0.16 G'miz var. Gold'umuz var. Şimdi şuradan sniper'lardan birisini satacağım. Çok para etmez. Yani şu çiftli silahları çok kullanmıyorum. Bence Uzi'yi satak. Uzi'nin bir tanesi var zaten. Bir dakika. MP7 bu. MP7. TC9'u hiç kullanmıyorum. Markette bul. Bak 0.30 G'ymiş. Abi çok nadir bu. Ben bunu satamam. Daha iyilerini aldığımız zaman satarım. Yani ben ne yapsam bilmiyorum ki. Bir maç mı falan atak, bir maç falan atak yani. Mesela şu sniper'a bakak 0.15. Diğerine bakalım. 0.15. Aynısı. Ama birisini satak. Bak birisini satak. Bunlar da iyiymiş ama. Sattığımız zaman güzel olur. Buradaki kişiler de alıyor işte. Satıldı satıldı diye. Bak güzel yani.
Mesela burada logolar falan da var. Logo falan da satıyoruz. Şurada mesela bir tane sos falan, sos mu ne falanmış. Ekrana koyabilirsem koyarım. Koyamazsam koyamam. Sos gibi bir şey mi falan varmış. Onu sattığınız zaman kendinize para geliyor. Oyun size para veriyor. Gold veriyor işte. Ben 0.03'ü Gold'dan oradan aldım. Neyse, devam edelim. Yani gördüğünüz üzere şunu satamam. Yani ben bunu satamam. Bu bayağı nadirmiş. Şunu satabilirim ama. Kullanmıyorum zaten. Bak, sat bunu. Daha iyilerini alabiliriz. Kaça satak? Harbi kaça satak ya? Şunu alacaksınız. %100, %20 komisyon dahil. Tamam. 0.14 11G. Ama burada 12G'ye satılıyor. O Nadimiz 12G'ye satılıyor ya. <laughs> Konuşamadım. 12G'ye satılıyor. Bak. Ah. 0.13 10'a satılıyor. 0.17. Dur, 17. Ha. 14. İyi iyi iyi. Oluştur. Sattık. Güzel. Satıldı derse biz iyi kar ederiz. Hani bunu bulamayanlar da var. <laughs> Satarsak güzel bir şekilde karımıza bakarız biz de. Bak burada MP7 Precision. Bak bunu ben sattım. Bak MP7, bak bu benim. Türk bayrağlı olan. O benim işte. İptal mi edildi? İptal mi edildi? Hayır. Bir dakika, iptal mi edildi? Silahım geri mi geldi şu an bana? Aa. Silahım geri geldi. Daha az fiyata satalım o zaman madem. 0.11. İyi para. Satıldım. Sattım be. Ya sattım ya. Sattım sattım. Güzel. 0.25 gold'um var. Bu mesela. Bu izi 0.13G. Yani çok kullanmıyorum aslında ama. Şunu kuşanak. Bak sniperlardan birisini satak ya. Şu kaç? 0.17G olmuş. Aşağısından satarsak güzel satarız. Bu iyi mi? İyi bir para şey mi? Bilmiyorum. Bence şu soldaki mesela. Bu kaçmış? Uncommon. Yani Revek.
Nadir mi yani? Sıradan mı şey mi yani bu? Anlamadım. Mesela sat desek. Smolder. Ya bu sıradan ya. Sıradan şey satılır mı? Şunu satak bari. 0.19 aşağısından satak 0.11'e işte. 11. Sat. Ha hayır. 0.9 alacağız en sonunda. 0.13. İyi para. Sattık. Of. İyi ya, ticaretimiz de <laughs> işe yarıyor. Güzel satıyoruz bazı şeyleri. Kuşandım. Ya bunu satabilirim mesela bak. Bunu da satabilirim. Birisini kullanak. Desenlerimizden sadece bir tane kullanalım. Mesela 0.13'e satılıyormuş. Aşağısından satalım. 0.12. 10. İyi para. Sattım. Yani böyle ticareti böyle yapacaksınız arkadaşlar. En sonunda yaptığınız zaman burada 100 gold olduğu zaman bakın şu Fable kaseden alın. Burada kelebek var. Bak mesela Dragon Class. Bak ama benim en sevdiğim şu mazi. Mazi daha güzel. Uf. Yani iyi paraydı. Güzel harcadık. Maç yapalım mı peki? Güzel bir şekilde maçımızı da yapalım. Kasamızı da açtık. Yani bana göre güzeldi. Hoppa. Ben kasayı açtığıma mutluyum. Zaten mutlu <laughs> olduğum için öyle seviniyorum. Öylesine işte. Üf, ne diyeceğimi bilemedim ki. Devam edelim. Terörist. Ben teröristi daha çok severim. Ah. Yes be. Ya Mobizen. Şuraya geçelim. Tamam. Güzel. AKM Dragon. Dragon. Ah lan. Arkamda mısın? Tamam. Şimdi göreceksiniz. Bir dakika. Rastgele silahı bir kapat. M4'ü al. Tara. İnsan tara. Hadi be. Silah değiştirecekken Mobizen'e yanlışlıkla tıklarsam bu benim bir şeyim yani. Evet, maçın başlaması. Ya zaten daha demin şey ısınmadaymışız. Beni niye buraya attınız? Hayır. Hadi.
Ah be. Ya yandı adam, yandı sağda. Neyse ben çok konuşmayacağım. Konuşursam dikkatim bozulur. Dikkatim bozulursa kötü yani. Kötü olur. Ya adam nereden vuruyor? Ya abi hile hile. Standoff 2'de hile açılır. Ve ben duvarın arkasındayım. Tahta yani. Tahtanın içinden geçiyorsa deneyek. Varsa yani. Aldık. Şu tarafa gel, şu tarafa. Heh. İyi gel. Biz Türk milletçisiyiz. Türk vatandaşıyız. Askeri öldürdü. Gel. Aa! Ya nereye kaçıyorsun sen? Bir dakika. 18 19. Güzel. Kilim de güzel yani. Güzel alıyorum. Yemin ediyorum videoda değilken alıyorum ben adamların hepsini. Şu an videodayken ve çok konuştuğum için alamıyorum. O yüzden susacağım. Ve siz de izleyeceksiniz. 9 canım var. Orada orada. Ya yine ortaya çıktı. Sniper'cı. Ebu Bekir Sıddık. Ya bizim adammış. Ben de öylesine bot gibi sıkıyorum ya. Ne zaman çıkacağını siz belirleyeceksiniz. Şimdi biraz ortalara savunak. Ortalara çıkalım. Aa! <laughs> Ya! Arada bir CS'de giriyorum da ben. Standoff'u da deneyeyim dedim. Kelebek de varmış zaten. Hazır. Kelebeği de ben seviyorum yani. Oyunda olarak. Sağdan geliyor. Ölebilirsin.
Aa! Aa, bu bilgisayardan oynuyor. Pro bu. Ben bir dakika. 2 dakika bir şuraya geçeyim. Bir dakika. Sağdan. Açayım. Hiç bakmayacaksın abi. CS'deki gibi değil. Böyle kısa kısa sıkmayacaksın. Ya havadan da ateş ediyorlar. Çıkmasın diye öyle mermiyle vuruyorum da. Ortaya çıkmaması lazım. Ebu Bekir Güven bu. Eğilmesene lan. Çık ortaya. Heh. Yeniyoruz. Yendik biz. Hamza baba. <clears throat> Yendik. Güzel yani. Devam edelim. Sonuç. Huh. Bu şeyi de atlattığımıza göre Pikachu. Aa, Fragment Box. İyi verdi para ha. Hani bana vermediler para. Benim paramı <laughs> şey. Aa evet. İşte bu soslardan çıkması lazım. Ya neden bana Legendary çıkmıyor? Bakın işte bu. Bunu mesela böyle satarsanız alırlar. Bak mesela burada ne satılıyor? Yok, olmadı bu.
0.06 olsun bari. İyi, oluştur. Verirse iyidir. Sattım. Oh. Ben de bir şeyler satın alabilir miyim acaba? Market. Aa! Lan. İyiymiş. Bir dakika, 0.16. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada sona erdiriyoruz. Daha iyi bir Standoff videosu istiyorsanız 5 like atabilirsiniz bu videoya. Yani 5 like gelirse daha iyi bir Standoff 2 videosu gelecektir. Ama bu sefer maç veya kutu açılımı, yani kasa açılımı falan olacak. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay.